Kindaramı.
Geldi bu sefer.
Kıbrıs'a geldi.
Çekme çekme.
Geldi geldi.
Balık geldi lan.
Sakin olun.
Geliyor mu?
Taşa takıldı ipte.
Ha?
Taşa takıldı da. Heh.
Kaçtı mı?
Oo geliyor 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 bak bak bak. Maşallah maşallah. Kamerayı çevirsene kanka. Kamerayla şey yap. Güzel bir şey geliyor he.
Küçük değil o. Sanki.
Yok. Yanaktan yap.
Maşallah maşallah. Fena değil.
Üf.
Fena mı değil?
Kefal. Kefal geldi.
İyi gelmiş lan yine.
İyi de iyi.
Kefal. Yok kefal.
Kefal kefal.
Emin misiniz lan?
Kefal.
Kefal.
E benim eşim balıkçı. Balık.
Kefal abi, gel yakından bak istersen.
Allah.
Allah Allah.